Sıvı yüz germe. <laughs> Bunlar karşımıza çok çıkıyor. Enjekte edilen maddeler, bunlar çok önemli. Merak ediyoruz. İçeriklerinden bahsedecek Sevgi Ekiyor. Buyurun, söz sizin.
Bir kere sıvı yüz germe tabiri nereden çıktığını konuşalım Tuğba'cığım ilk önce.
Aynen. Nereden çıktı? <laughs>
Ben şöyle yorumluyorum o tabirin çıkma sebebini. Şimdi biz muayenehanelerin ya da polikliniklerin işte bu dolguyu yapıyoruz, kök hücreyi yapıyoruz, işte mezoterapiyi yapıyoruz, hani enjectable ürün yapıyoruz deme yetkisi var. Ama güzellik salonlarının enjectable ürün yapıyoruz deme yetkisi yok hani ya da yapma yetkisi yok. Ancak kendileri de işte bir polikliniğe dönüşürler, doktorla hani birlikte çalışıyor olurlar ya da bir doktorla işbirliği yaparlar, doktor muayenehanesine dönerler vesaire, o zaman yapabilirler.
Diploma olması gerekiyor.
Dolayısıyla bu sıvı yüz germe tabiri aslında yüze dolgu ve mezoterapi enjekte edilmesinin karşılığı. Evet, biz yıllarca anlatıyoruz ya, dolgularınızı yok orta yanağınızın şuraya koyalım, şakağınıza koyalım, çenenizin ucuna koyalım, yüzünüzü şöyle kaldıralım. Bir de bir güzel gençlik aşıları yapalım size, yine anti-aging yapalım, cildiniz lif ve gergin olsun. Şimdi bunu böyle hani hem uzun söylememek adına hem de aslında bir o kadar da yani enjeksiyonu hani gizlemek adına böyle ilk ortaya çıkmış bir tabir. Yani hani bizim piyasadan değil diğer piyasadan aslında ortaya çıkmış bir tabir, sıvı yüz germe tabiri. Orada da yine bunu yaptıracak olan kişilerin aynı şey yani hani aslında diğer konuya geri dönelim. Bir, hangi dolgu markasını kullandığı çok önemli. Ehli bir elin nereye enjekte ettiği çok önemli. Yine aynı şekilde mezoterapide de CE belgeli onaylı nasıl bir marka kullandığı çok önemli sonuçta. Ben özür dileyerek söylüyorum. Şunu çok duyuyorum mesela. Yok A popüler markasının kutusunu alıp da o kutunun içerisinden Kore malı başka bir şeyin çıkarıldığını mesela. Ya da bu daha da kötü, bu duyduğum şey, onu da söyleyeyim. Mesela popoya vesaireye enjekte edilen dolgular daha fazla miktardadır. Öteki dolguların mesela klasik hyaluronik asit dolguların bir tüpü 1 mililitre ya da 1 cc'dir. İşte kemik dolguların bir tüpü 1.3, 1,5 mililitre gibidir hani. Bu tarz yani dolguların maksimum genelde yüze enjekte edilen dolguların maksimum cc'si 1,5'tür. Popoya ve vücuda enjekte edilen dolguların bir kutusunda 10 cc olan vardır, 100 cc olan vardır. Dolayısıyla daha ekonomiye de gelebiliyor. Onu mantıken bir insana daha çok paketlenmiş bir şey aslında daha tek tek enjekte edilip de şarj edilirse, parası alınırsa daha ekonomiye de gelmiş oluyor.
Ekonomik gelir.
Dolayısıyla daha kötü duyduğum durum aslında bu tarz bir dolgunun yüze enjekte edilmiş olması. Dolayısıyla ilk anda yüzünde gerginlik, doluluk, canlılık hissediyor hasta ama başlıyor ilerleyen dönemde. Ah burada sertleşme oldu. Burada hareket ediyor dolgum. Burada göz altımda şişlik yaptı. Yok şurada kalıcı, biz ona granülom deriz, işte küçük küçük topçuklar elime geliyor vesaire gibi hani ya da cildim sürekli kızarıyor ediyor vesaire gibi başka şeyler yaratmaya başlıyor. Ya tabii ki hani bu her ciltte olacak diye bir kale yok sonuçta ama biz sonuçta şunun peşindeyiz. Hani bir alerjik reaksiyon, bir yabancı cisim reaksiyonu ya da bir problemin 7 milyonda bir gibi çıkma istatistiği var. Bir de 10 hastanın 3'ünde çıkma istatistiği var sonuçta.
Çıkmayız, evet.
Biz ürün seçerken bunun derdindeyiz sonuçta. O yüzden bu tabirler kullanılıyor olsa da o before after'lara bakarken ve gerçekten en çok tavsiye edeceğim konu şu. Ürünü sorun arkadaşlar. Yapan insanın doktor olduğundan da emin olun arkadaşlar. Bu kadar.
Ben ilk başta gelir gelmez Sevgi Ekiyor'a dedim ki ne kadar güzel ve fresh, ne kadar sade. Evet, biliyorum ki bu işleri yapan insan bu işleri de kullanıyordur tabii ki. Bu madde, yani ürünleri kullanıyordur.
Tabii canım, benim yüzümde de dolgu var, benim yüzümde de mezoterapi var, benim yüzümde de botoks var, kaşlarıma attırdığım askım var yani.
Ama hiç abartı durmuyor.
Ama önemli olan işte o milimetrik bir şekilde iyi hesaplanmış ve kendinden gibi gözüküyor olmasını sağlamak açıkçası.
Kendinden gibi olması. Evet, aslında anahtar cümle, kelime bu. Artık yavaş yavaş programın sonundayız. Ne iyi etti geldi Sevgi Ekiyor. Güzelliği konuştuk yine. Yine başka programlarda farklı konular. Yine tabii ki teknoloji adım adım ilerleyecektir bu konuda. O zaman da konuşacağımız konular olacaktır.
Kesinlikle.
<laughs>
Kök hücreye de bir bakın derim bizi dinleyen arkadaşlara.
Peki, sosyal medyadan da takip edebilirsiniz Doktor Sevgi Ekiyor ve ben Tuğba Saraçlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.